Hepinize merhabalar. Bu videoda Windows 10'da daha önceden yüklediğimiz Windows Update güncellemelerini nasıl kaldırabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve 1000 abone hedefime daha hızlı ulaşmamı sağlayabilirsiniz. İşleme başlamak için başlat menüsünü açıp ayarlara giriyoruz. Açılan pencerede güncelleştirme ve güvenlik seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra alt tarafta bulunan güncelleştirme geçmişini görüntüle seçeneğine tıklıyoruz. Bu ekranda kaldırmak istediğimiz güncellemenin KB ile başlayan koduna bakıyoruz ve üst tarafta bulunan güncelleştirmeleri kaldır butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede aynı koda sahip seçeneği bulup üzerine sağ tıklıyoruz ve kaldır seçeneğini seçiyoruz. Uyarı penceresinde evet butonuna tıklıyoruz. Bu sayede güncelleme kaldırılmaya başlıyor. İşlem tamamlanınca yeniden başlat butonunu kullanarak bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımız tekrar açıldığında güncelleme kaldırılmış oluyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.